Günün öne çıkanı.
Deprem planı. Kahramanmaraş depremleri sonrası ardı ardına uyarılarda bulunan Profesör Doktor Naci Görür, elinde ciddi deprem planı olmayan hiç kimseye oy vermeyin, partizanlığı bırakın, deprem işi partiler üstüdür dedi. İzmir Ticaret Borsası'nın ortak meclis toplantısına konuk olan Profesör Doktor Görür, Türkiye'de halk ve yönetimlerin depremi konuşmak istemediğini, duymayalım huzurumuz kaçmasın diye düşündüğünü savundu. Sizin ekonomik sorunlarınızdan daha mı az önemli? Neden depremi gündeme almıyorsunuz diye soran Görür, terörden, sanayiden, iklimden, işsizlikten daha mı az önemli? Depremden daha önemli ne var bu ülkede? Eğitim mi, hukuk mu? En temel sorun deprem. Her sabah güneşin doğacağı gibi bir gerçek bu ifadelerini kullandı. Naci Görür, depremi durduracak güç olmadığına göre yapılması gerekenin bilim ve teknolojinin gücüyle depremin vereceği zararı azaltmak olduğunu vurguladı. Görür, tavsiyem devlet yetkililerini, üniversiteleri zorlayın halk olarak. Evlerinizi muayene ettirin. Bakın seçim geliyor. Elinde ciddi deprem planı olmayan hiç kimseye oy vermeyin. Partizanlığı bırakın. Deprem işi partiler üstüdür dedi.